Şeyi mi bilmiyorum çünkü şey var. Harry Potter ve Azkaban Tutsağı'ndan da hatırlarsınız. Eee, Severus Snape'in ödevi vardı. Animagus'larla kurt adamlar arasındaki farkla ilgili. Harry Po- bu arada Harry Potter ayrı bir manyaklığım vardır benim.
Evet.
Yüzüklerin Efendisi apayrı.
Ben çok
Hani Yüzüklerin Efendisi'ni tapacak kadar çok izlemişliğim vardır.
Evet.
Ben ezbere biliyordum İngilizce versiyonu filmini. O kadar çok izlemişimdir. Vallahi ben çok isterim ya onları da konuşmayı aslında.
Çok iyi ya. İşte bu alanı konuşmak istiyorum ben.
Aynen.
Mesela şeyleri konuşmak istiyorum. Herkes Marvel konuşuyor ama D C tarafını çok fazla konuşan yok. D C tarafında çok güzel karakterler var. İlla filminin olması gerekmiyor.
Ama işte orada fi- yani Allah aşkına şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Burada bizi izleyenlerin arasında kaç kişi Marvel ya da D C'nin çizgi romanlarını okumuştur?
Evet. Ben de mesela okumadım.
Yani yüzde doksanı filmlerle şey yaptı.
Yalan değil.
Hani film ve çizgi fi- filmlerle.
Evet. Ben de izledim, şey yapmadım.
E tabii film ve çizgi filmlere bakınca da D C çöp, Marvel müthiş, eee, adamlar haliyle Marvel konuşuyorlar yani.
Evet. Evet. Ne yazık ki. Evet. Ya Marvel dizi tarafına çok dokunmuyordu bu sene haricinde. iki bin yirmi birde hani D C çok ilerideydi Marvel'dan dizi konusunda ama son yaptığıyla Marvel dizide de tokatladı.
Ya şöyle
Yapacak bir şey kalmadı.
Marvel'ın şeyi vardı, hani bu dörtlü özel dizileri vardı. Daredevil, Lucas Cage, eee, Iron Fist bir de şey, neydi o kadının adı?
Evet. Hmm. Evet.
Neyse bir tane de kadın vardı. Onlar güzeldi. Sonra bir Defenders yaptı.
Anladım, anladım.
O bir tutmayınca böyle biraz bir elini eteğini çekti oradan. Ondan sonra dedi ben iptal ediyorum. Ben Disney Plus yapacağım.
Evet.
Şimdi mesela işte şeyi bekliyorum. Yeni Daredevil dizisini bekliyorum.
O
Tekrar Daredevil ve
Aha.
Daredevil'ın direkt girme ihtimali de varmış. Marvel'a direkt sokmak gibi bir düşünceleri var.
Başladı.
Şimdi başlıyoruz.
Valla işte bence o Spider-Man'de keşke bir görseydik hani şeyle.
Eyvah.
Ya aslında daha uzunmuş Spider-Man'de de kesmişler.
Ha, ya
Bir şey
İleriki zamanlarda biz
muhtemelen kesmişlerdir.
diyeceğim, burası biraz küçük bir alan mı?
muhtemelen şey yaparız.
Bana mı öyle geliyor? Değilmiş. Eyvah. Gembin daha kovalıyor, kovalamıyorsun bizi değil mi?
Neredesiniz? Kovalıyorum. Sizi arıyorum her yerde şu an.
Nerede arıyorsun?
Hoş geldin Kozeri.
Arama.
Bu skill'leri nasıl kullanıyoruz?
Merhaba. A!
Limen.
Tamam.
Limen. Ne yapalım?
Bu yeteneğin böyleymiş.
Nereye gidelim? Nereye gidelim? Ne yapalım Filimen?
Gel gel. Ee, biz Fora'yla beraber şeydeyiz.
Nereye?
Gel gel arkadakileri şey yapacağız.
Eyvallah Kozeri.
Görebiliyor musun? Göremiyor.
Şimdi birazcık öldürünce birilerini
For-, Fora'yı aldı.
rahatlarım.
Orayı aldı mı? Ne yapacağız? Ben buraya ben şöyle pussam beni görür mü?
Hangi karakteri aldı ki o?
Hemşireyi aldım.
Eyvah. Kadın ışınlanabiliyor dedim ya.
Şuna sıçrıyor. İleri doğru bir sıçrıyor. Elindeki silahı saplamak için.
Ne yapacağız böyle Filimel? Gidelim mi şöyle tın tın?
Gel gel ben senin arkandayım kanka. <laughs> Çok da ben de bilmiyorum.
Aha, aha, aha!
Ee, aa gördü bizi, dur.
Bu yakınlaşıyor ha.
Bana bir şey verdi. Bir de bir şey verdi.
Bekle şöyle gidersek.
Nasıl ya?
Bir şey diyeceğim. Şimdi kaptanı aldı. Biz k- kaptanı astın mı yoksa kurtarabiliyor muyuz?
<laughs> Kimmiş bu ya?
Aa, aldı. Şimdi sırtlandı.
Kanka dur dur dur. Gördüm gördüm dur.
<laughs> Sen gel hele bir.
Kanka bak ee, ne yapayım bak ben sağdan sen buradan dümdüz okey.
Sen hele bir gel.
Tamam.
Oo.
Aslı.
Bekle.
Kaptandı değil mi bu? Oh kaptan.
Benim sağlık kitim var aslında. Bu yakında ha yakında.
Yalan yok, kaptanı kancaya asmak ve ona vurmak benim hoşuma gitti.
Aa gördüm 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 gördüm.
Ay bu kimmiş bu? Burada kim var bu? Kim bu kim? Koş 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 koş.
Ya,
Ah ah ah. Ay ne oldu bana?
ya bu niye böyle oluyor? Kaç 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 kaptan kaç.
Oy.
Aa! Lan
Hayır.
hayır hayır hayır. Bana geldi bana geldi.
Şu fore mi?
Gembin benim kovalıyorsun.
Kanka arkanda böyle kalp atışı gibi bir şey varsa bil ki arkanda. Fore bekle gel ben sana can, can vereceğim gel.
Kanka yok yok.
O sırt, sırtından aşağıya
E, ama nasıl kurtuldum ben buna? Ha fake attım orada tabii.
Fore olduğun yerde dur olduğun yerde dur.
doğru.
Çöm çöm çöm. Ee, şimdi kanka.
Yavaş yavaş. Neredeler bunlar?
Oh sırtlayayım sıvazlayayım. Oh kardeşim benim. Oh. Aa ne oldu lan?
Yaklaşıyor geliyor geliyor. Geliyor size geliyor. Gördüm ben size geliyor.
Mekanı şey yapamıyorum ki.
Aa ne oluyor? Kaç kaç Fore boş ver kaç. Kaç. Aa geliyor.
Gembin sen üçüncü şahıs mı oynuyorsun birinci şahıs mı?
Birinci şahıs. Üçüncü şahıs var mı?
Ha o yüzden kaçabiliyorum. Okey.
Ay kimmiş bu?
Aa!
Fore'yi aldı.
Sen bir gel. Sen nereye kaçıyorsun?
Hani bizi, bizim bir şeyler yapmamız gerekmiyor mu?
Sen işte sizin o jeneratörleri çalıştırmanız lazım. Siz çalıştırmadıkça evet. Kaldı iki.
Aa Fore gitti.
Aynen. Siz çok hiç jeneratörle uğraşmadınız ki doğru düzgün.
Öldüm tamamen şimdi. Öldüm tamamen şimdi.
Evet. Ruhunu tamamen
E ben jeneratör bulamadım hiç.
Ben de hiç görmedim ki.
dedim. Abi on tane jeneratör var.
Nerede ki bunlar?
Nasıl görmüyorsunuz ya?
Bu mu jeneratör?
Vallahi.
Yo bu ekmek arabası.
Bir de iki tane masum. Ha gördüm bir tane. İki tane masum hakkı var şimdi burada.
Galiba. Bir de sanırım iyileştirmediğin için mi öyle oldu?
E, bir şey ikinciye asla gördüm ben direkt öldü yani hiç.
Ha, iyileştiremedim ki bir şey bastı ya. Vış diye basmam gerekti. Tamir. Tamir.
Göremiyorum da. Neredeler acaba?
Neredesiniz? Gelin buraya.
Müzik çalıyorsa yakında mı oluyor?
Aynen. Kalp atışları hızlandım, baktın yanında.
O zaman çok yakınımda şu an.
Aa, kaç kaç kaç.
Sırtındaki tüyler diken diken oluyorsa
Kanka duvarları bir şeyleri yıkıp da şey yapabiliyorsun ha. Önüne atabiliyorsun onu durdurmak için.
Aşırı yakın şu an bana.
değil. Burada yok.
Git.
Nasıl göremem ya?
Aa, aha kaçtım var. Körsün biliyor musun?
Evet körüm, göremiyorum. Ne yapayım? Allah Allah.
İyi bari kaçtım.
Kozericim, Karefekti.
Aha aha yine at, at. Çok kötü ya, çok geriyor. Bir anda müzik çalmaya başlıyor. Yaklaşma.
Dur. Ben filmin adamını bulamadım. Hani seni bir buldum, kaçtın elinden ama.
Bir şey diyeceğim. E, jeneratör
Geliyor geliyor geliyor.
Filmel adamı bulamadım, filmel adamı. Yoksa kim bu? Aa bakayım filmel adam. Sessiz sessiz.
Kaç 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 kaç.
Sessiz sessiz böyle var ya hiç. Aa, iki kere sıçrama yeteneğim varmış ama bir işe yaramıyor ki. Yok, kaçtı. Bir anda kaçtı.
Filmi adam kaçtı mı? Başardın mı?
Filmel adam.
Hayır ya. Hayır.
<laughs>
Böyle bir şey miymiş?
<chuckles> Oraya girince ses çıkıyor. Bana haber verdi.
Hadi ya. Ya ben onu bilmiyordum.
Yoksa izini kaybetmiştim ben senin.
He.
Evet. Bak şu, şu süreç boyunca Foundress en az üç tane jeneratörü yapabilirdi.
Ya ben jeneratör görmüyorum ki. Görmediğim şeyi nasıl yapayım?
Ya. Bıraktım.
Allah'ım.
Filmin adamı oraya bıraktım. Yerini görüyordur Foundress. İsterse kurtarabilir. Ben hiç şey sevmem çünkü öyle. Adamın başına kamplamayı.
Aa, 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 aa. Hayır hayır hayır. Abu.
Ha, bu arada sen mi kurtulmaya çalıştın?
Ha, bir denedim dedim bir, bir, bir umuttur yaşamak dedim de olmadı.
Koş koş koş. Gel.
Bu yakınımızda ha.
Evet. Aa, evin oraya evin oraya evin oraya gelmez
Ya var ya bir tanesini.
Nasıl sevmedin ya?
değil mi?
Aa geliyor geliyor geliyor.
Ah kıyamam. Bakın nasıl kaçıyorlar.
Gördü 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 gördü.
Aa! Kaç. <laughs> Sen öl, ben yapacak bir şeyim yok. Ben kendimi kurtaracağım.
Topuk topuk topuk.
Nereye topuk çok hızlı geliyor.
Ay ay. White
Ay beni kovalıyor bir de müzik sürekli çalıyor. İyi kovala bakalım ben seni fakelerim.
Dur ben iyileştirdim kendimi. Oh tamam mis.
Bulacağım Huntress. Aha.
Aa benim peşimden geliyor. Bak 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 bak.
Görüyorum Huntress'i. Kaptan sen bir katil ol, sen de eğleneceksin.
Görüyor musun? İyi gör, iyi gör beni.
Bir şey söyleyeyim. Ben bir tanesini böyle yaralamaktan fazlaya getirmiştim ha.
Ulan kaybı.
Bayağı şey yapmıştım.
Allah dibimde dibimde Filmel dibimde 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 dibimde.
Ben oyunu çözdüm. Güzel oyun. Kanka şeyleri devir. Önüne bir şeyler devir onun. O zaman şey yapamıyor.
Nasıl deviriyoruz?
Huntress.
E, şeyle space'le.
E, Devirdim sanırım bilmiyorum.
Huntress.
Yok yok aa dibimde. Pençe atmayı denedi atamadı. E sonsuza dek kaçacağım hadi bakalım.
Ah. Abi sizin şeyiniz yok mu ya? Hiç böyle bir enerji barınız, hani yorulma
Yo.
Yok.
şeyiniz.
Skill'lerimiz var ama nasıl yapıyoruz bilmiyorum.
As as.
Abi buradan atlanmıyor muymuş Allah kahretsin.
Atlanmaz tabii ben kapadım orayı.
Dur bakayım, buradan geçti. Tamam. Allah Allah, izini kaybettim. Kahretsin.
Kaç kaç. Sana geliyor kaç.
Bu arada yaptığınız jeneratörleri bozabiliyorum ben.
Ana boşa mı gitti o kadar emek?
Ee,
İşte yani
Aga be.
bir tanesini birazcık şey yaptım, sabote ettin.
aga be.
F B I yok mu sende? Xbox Game Pass yok mu sende?
Aa bu ne böyle? Ha, bir şey diyeceğim biz bir öğrenseydik jeneratör yapmayı falan.
Şey normal e, mouse sol tıkla yapıyorsun. E, belli bir süre sonra sana space bar'ı veriyor.
Evet.
Eğer o space bar'ını yakalarsan devam ettiriyor. Yakalayamazsan patlıyor.
Ha, yakalayamadım işte kaçtım o yüzden oraya.
Ha, o, direkt o şey işaret belirliyor ona. Yer belirliyor. Görüyor onu.
Ha, tamam. E, başka yok. E, nasıl bulacağız? Bizim de jeneratör görme yeteneğimiz yok mu?
Vallahi çok. Ha o yok.
Ee,
Bilmem lan. Nasıl?
şimdi buralarda bir tane olması lazım.
Ama olmaz ki ben küçük zenci bir ablayım, yapma bana.
Bekle.
Zenci meci insan yok.
Bana gel. Bana doğru gel.
Ayırmak yok.
Sen kaçamıyorsun.
Herkes eşit.
Ben kaçabiliyorum.
Hepiniz ölmeyi eşit derecede hak ediyorsunuz.
Ay ay.
Lan iyi kurtuldu ya. İyi fake attı orada.
Ana burada gidiş yapmış.
Oğlum, ben sizi izliyorum bir yandan da ne yapıyorsunuz siz böyle?
<laughs> Burada gidiş yapmış. Aa bu acıttı.
Güzel. Şimdi ben hemşire olduğum için tabii hassas hassas dokunuşlar yapıyorum hani.
Oğlum bu zıplayamıyor muyduk bunlardan? Hayır hayır.
Ah be. Hayır, sıçramayı kullanmak istemiyorum. Sıçrama kullanırsam izini kaybedeceğim. Hadi az kaldı. Biraz daha.
Ay!
Güzel.
Toparlan, toparlan.
Güzel.
Toparlanmalıyım.
Bırak lan onu, vuramıyorum.
<laughs> Aa!
Lan? Nasıl yani?
Allah kaç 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 kaç.
Ne?
Aa!
Yok, yok artık.
Aa, ha, kafasına vurdun mu be onun? Onu yapmaya çalıştım çünkü oyunu bilmiyorum.
La harbi kafa vurdun, düşürdün elinden.
Vurdum değil mi? Ee, ya şimdi de beni kovalıyor bak bak.
Ama beni biliyor, beni biliyor.
Yok yok. Aynen.
Seni nasıl biliyor?
Ben filmin adamı bilirim. Biz birbirimizi biliriz.
Beni biliyor. <laughs> Kaç, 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 kaç. Ya bu camlardan geçebiliyormuş.
Ya sen nasıl kaçamadın? Ben daha onun yeni kafasına vurdum.
Abi yok, bunun
Kaçtım, kaçtım.
Ha, kaçtın mı?
yeteneği çok pis ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Ben seni görebiliyorum, o da görebiliyor büyük ihtimalle.
Şey kan bir tane vurdu ya bana, kanım yerde şey oluyor.
Dur bakayım.
Ha. E şey şey bana doğru gelsen de bir kaldırsan.
Aha dur dur.
Aa, lan izini kaybettim.
Yo yo şey yapıyorum. Ee, şu an kendimi iyileştiriyorum.
Ha, kendi kendimizi iyileştirebiliyoruz, okey.
Evet evet.
Aa, jeneratör mü buldum?
Hii, izini kaybettim adamın.
Ya aslında bizim çok skillimiz falan filanımız var ama bunu nasıl kullanıyoruz bilmiyorum.
Ya benim var da ne oluyor?
İyileştim.
Hiçbir şey yapamıyorum ki. Yeteneği çok kötü bunun. Ben bayılıyor ya yeteneğini kullanınca. Bayılacak gibi oluyor.
Yani bilmiyorum. Ama ben bir tane jeneratör buldum. O mis.
Yapmayın yapmayın. Jeneratör.
Bir şey diyeceğim. Bir iki tanesini böyle yaralamıştım ya.
Elektrik. Elektrik kaç var haberiniz var mı?
<laughs>
Kanka yarıladığını bitiriyorum ben.
Jeneratör jeneratör.
Adam. İşte bu.
Evet, çözdüm tam yanına yaklaşınca. Allah! Oy ne ara geldin? Sen beni jeneratör yaparken de mi görüyorsun?
Oh yaptım.
Hmm.
Yo, şans eseri. Jeneratörlerin yerlerini biliyorum ben. Onları gezerken.
Ha, ezberledim bir de sen var ya sen.
Ezberli değil. Bende hepsi kırmızı görünüyor zaten. Tüm jeneratörler.
Ha. Ha biz yaparken görünüyor yani sana.
Ana kaybettim izini.
Tabii kaybedersin. Ben kaçma ustasıyım.
Harbiden kaçtı ha. Allah kahretsin. Neyse filmin adamı bulayım.
Firmer adam.
Bende bende bende. Sakin.
Çok jeneratör var.
Bir tane.
Tırsıyorum. Birinizi daha alsam tamam. Hani hiçbirinizin kazanma şansı kalmaz da.
Oyun güzel. Çöz yavaş yavaş çözüyorum.
Tabii canım şöyle bir ısınmak lazım önce. <clears throat>
Evet. Ya karakterlerin skill'lerini öğrenmek lazım aslında. Bak dört tane skill'im var ama nasıl kullanacağım bilmiyorum.
Eyvah. Ben bir tane jeneratör patlattım kaçıyorum.
Topuk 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 topuk.
Topuk topuk. Neyse.
İyi, çok uzaktaymış orası.
Heal. O oradaki jeneratöre yürüsün, ben başkasına geçiyorum.
Neyse ben de onu bozayım bari.
Bozunca sıfırlanıyor mu jeneratör?
Yok. Şeyi düşüyor.
Bozma ya, ben döneceğim oraya.
Seviyesi düşüyor. Hani tekrar ona böyle arttırmanız gerekiyor diye biliyorum.
He.
Yani şimdi öyle bir şey olarak konuşmayayım.
Aa, bir tane yaptım topuk.
<clears throat> Allah kahretsin.
Filmi adam sana doğru geliyordu ha. Sağından geliyordu hem de.
Vallahi kaçtım.
Aa, yapmış harbiden.
Gördüm yani.
Bunu şey yapamıyorum, bozamıyorum. Yalnız kaptan F B I sarmıyor demedi. Sar, saymıyor dedi.
Ama gördü, ama gördü.
<clears throat> Evet gördüm yani.
Kaç, kaçabilirsin. Zor değil o kadar.
Hayır, filmen adam en büyük hatayı yaptın.
Shift'i bırakma.
Gidip böyle bir ortamda en cartlak renkli giyineni bulmuşsun. Yani
<laughs> Hey ya. Aa kaç.
güzel. Güzel.
Ben kaçtım bu arada. Bir tane bozdum yanlışlıkla.
Nasıl ya lan? Elimin altından kaçtı.
Topuk. Hayır.
Hayır lan. Hemen yanına vurdum. Gel buraya.
Ben buradan çıkamıyormuş. <laughs> Ya hayır ya. Kendi kendime fake attım.
Primal yaptım bir tane, dayan.
Adam.
Dayanmış şimdi aslında öleceğim ama. Ölecek ama. Şimdi.
Diyeceğim, zıplama yok.
Şöyle sağ sol sağ sol sağ sol.
Zıplama yok mu bu oyunda?
Hop.
Ama ama ya. Ya bu sefer direkt aldı.
Kurtar, kurtaramıyor muyum?
Artık şansın yok. Vantres.
E, pes edeyim mi ben? Korkuyorum.
Yo, hala şansın var. Jeneratör çalıştırıp. Artık sen ve ben kaldık. Filmin adamı da aldım.
Ee, yo aa, olmadı. Kurban edildi diyor. Heh izle.
Burada jeneratör var mı?
Şimdi. Diğerini söyleyin de bari hızlı bitsin.
Yo. Ben, şey, kaç jeneratör bitmesi gerekiyordu toplam?
iki ya da üçte kapı şeyi var. <clears throat> Kapı açılıyor. Daha doğrusu diyor ki kapıyı açabilirsin diyor.
Oo.
Bir de uzun uzun kapıyı açma şeyi var.
He.
Oho.
Uğraşıyorsun.
Ka- bak bir şey diyeceğim. İki tanesi tamam, diğeri nerede acaba?
Bak ben bir tanesini daha yarıladım.
Kanka e, o üçüncü yerini bilsem. Aa bekle. Müzik girdi, dur.
Bu arada bir şey fark ettim. Camlardan içeriye atlayabiliyorsun.
Camlardan. Ama ben atlayamıyorum ki.
Evet. Sen atlayamıyorsun, biz atlayabiliyoruz.
E, sen hayaletsin, atlama bir zahmet.
Ya bu nasıl bir katil oyunu ya? Bu arada hemşire <clears throat> sevmedim ben hemşireyi.
Şş, gördün mü filmi adam ne yaptım?
Aa fake. Güzel fake.
Ses de kasamıyorum.
Kasamazsın tabii.
Gel buraya.
Aman aman nereye gitti o, neyse. O çığlık sesleri ne öyle?
Bu senin korkun. Benliğindeki korku.
Ben korkmuyorum. Bak bir şey diyeyim mi? Sen bana triggerlan, ben yüz yıl kaçarım. Bu olmuş sanırım.
Bulamıyorum adamı ya. Bak yapıldığı için şu an bunu da kıramıyorum işin kötüsü. Ya çok da uzak olmayan bir zamanda buradan geçmiş. Huntress.
Filmi adam görüyor musun değil mi bunları?
Adam. E bunların hepsini yazıyorum deftere. Ben de yapacağım böyle. Ben
Tamam.
Kaptan.
kıyafetimi değiştirmem lazım ya. Pavyon yıldızı gibi ortalıklarda geziyordum.
Evet yani filme en kolay seni buldum bu arada hakikaten.
Bu arada ben üçüncüyü bulamıyorum.
<laughs>
Ya hani bir de o montu değiştiremiyor musun? Yani montu değiştir en azından.
Evet evet.
Şey diyeceğim, bu da tamam. E, ben üçüncüyü nereden bulacağım?
Aa, kapı geldi.
Ah, aa, kapı geldi. Giden bari.
Hmm. Acaba hangisine gidecek? Huntress acaba hangisine gidecek?
İki tane mi kapı var? İki tane mi kapı?
İki tane var. Birinden birine gideceksin.
Ha, ben senin gittiğin tarafı gördüm ki.
Oo. Adam benden daha iyi görüyor ya.
E, tabii bu arada senden kat kat iyi görüyorumdur. Üç defa yanımdan geçtin.
Görmüyorum, ne yapayım? Hani bir de şansına senin müzik giriyor. Hani bende öyle bir şey yok.
Bir şey diyeceğim.
Yakınında olduğunuzda
Ne? Kapı nasıl? Kapı olayı nerede hani kapı? Bu ne?
Yerdeki işaretleri takip edeceksin galiba ya.
Yerdeki işaretler, işaretlerde hiçbir şey yok.
Aa, bak kapı bura, kapı bura.
süresini açamazsam ama ne olacak? <clears throat>
Lan onlar saklanma yeri galiba. Evet, onlar saklanma yeri.
Ya gelme iki dakika bir salsana nasıl oluyormuş görelim bir öğrenelim.
Ha, tabii canım, hiç böyle uzun uzun istersen Wikipedia'dan falan bakabiliriz.
Hayır cidden bak. Yani bak kapı kapı nasıl açılıyormuş bir öğrenelim bir öğrenelim.
Hani Dead by Daylight wikisine. <laughs>
<laughs>
Ya bu çok artistik yaptı. Çok laf etti ya.
Allah Allah Allah.
Bu sen bir gel hele bir gel. Gel gel gözlüklü.
Yok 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 yok.
Gözlüklü sen bir gel.
Ne aldın? Buff mı aldın? Nasıl bu kadar hızlı geliyorsun?
Beyaz yaka gel bir sen. Hadi bir konuşalım.
Yok yok.
He, sen iyi çalışma şartları istiyorsun he?
Ulan bir görseydim kapı nasıl açılıyor bir anlasaydım bir öğrenseydik.
He? Sen daha iyi maaş istiyormuşsun öyle mi?
Fırsatsız be.
Gel bir bakalım hele sen.
Sen moderatörünü öldürür mü be?
Ne sen zam mı istiyorsun? Bir gel bakalım sen. Konuşalım seninle.
Ben istemiyorum vallahi istemiyorum. Bedavaya çalışırım ben dur.
Ay yazık. O şey yapamıyor da. Gel ben senin acılarını dindireyim.
Evet ya. E bu sonsuza dek sürecek tam.
İyi denedi. Bu arada iyi denedi. Kaptan başta satmasaydı sizi muhtemelen kazanırdınız.
Allah.
Ah be.
Kork.
İyiydik iyiydik.
Korkuyorum.
Çabala çabala.
Ayıp. Ne yapıyorsun?
Neyse acı çektirmeyeyim.
Ne yapacağım şimdi burada?
Bak şöyle yapacaksın.
Şey kapı süresi bitti ya.
Bak bak.
İyi direndik de.
Aa,
Kapı süresi bitti.
bir şey diyeceğim. Ee, ben jeneratör tamir etmedim. İki tane yapmıştım toplam. Ona rağmen oluyor mu?
İki diyorum ya, Y iki J üç jeneratörde oluyor.
Oluyor herhalde.
Aha.
Kapıyı açmayı öğrenemedik ya.
Vantres'in içinden bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Bilmiyorum.
Dur ben üstümü değiştireceğim. Bir dakika kıyafetimi değiştireceğim.
Eğlendim mi? Yani çok değil ama eğlendim. Oyun soruyor.